Ramazan'ın üçüncü günü. Cenab-ı Allah Ramazan'a kavuştuğumuz gibi inşallah bayrama da kavuştursun. Böylesine mübarek bir günde hayırlı bir hizmetin açılışındayız. Cumhuriyet Mahallemizin artan nüfusu karşısında yetersiz hale gelen sağlık ocağımızdan sonra dedik ki otobüs güzergahında böyle herkesin çok rahatlıkla bir hizmet alacağı bir sağlık ocağı olsun. İki kat sağlık ocağı, üst katı da yine gündüz hastalarımıza çay kahve ikramı yapılabileceği, akşamları da mahalle halkımızın, hanım kardeşlerimizin çok değişik etkinliklerine ev sahipliği yapabileceği bir kültür evi olsun istedik. Dolayısıyla yirmi dört saat kullanılabilen çok fonksiyonlu bir hizmet binasının hep açılışındayız.
Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Gerçekten hem dünyanın böylesine Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi çivisinin çıktığı bir dönemde Orta Doğu'nun, Uzak Doğu'nun inanılmaz gerginlikler ve savaşlarla, kanlarla yorulduğu bir dönemde Allah'a hamdolsun ki biz mazlumlarla dayanışma içindeyiz, onlarla birlikteyiz ve yine çok şükürler olsun ki ülkemize, milletimize hizmet ediyoruz. Bu anlamda da güzel Gemliğimizde böylesine güzel bir sağlık ocağının açılışında tekrar beraberiz.
Kıymetli hemşerilerimiz, Gemlik'te bir klasik haline geldi. Her cuma mutlaka ya bir açılış ya bir temel atma gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda hizmetleri bize sunan ve hiçbir zamanda yağmur çamur demeden, Ramazan bayram demeden, hiçbir hafta aksatmadan bu hizmetleri Gemlik'e kazandıran kıymetli belediye başkanımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Az önce kıymetli milletvekili arkadaşım da söyledi. Sağlık ocağı, sağlık ocağı binası yapmak belediyemizin görevi değil. Bundan yaklaşık olarak üç dört yıl önce iki bin on dört yılında Büyükşehir Yasası'nı mecliste görüşürken biz bu tarz hizmetlerin belediyelerimiz tarafından yapılmasını öngördük. Vatandaşımızın nerede hangi hizmete ihtiyacı varsa belediyelerimizin, ama Büyükşehir Belediyesi ama ilçe belediyelerimizin vatandaşımızın hizmetini görmeleri için bu yasayı çıkardık. Hatırlarsanız Büyükşehir Yasası mecliste görüşülürken muhalefet partili, partileri ortalığı yıktılar. Türkiye'yi bölüyorsunuz diye bizi itham ettiler. Ama geldiğimiz noktada ne kadar doğru bir iş yaptığımızı, Türkiye'nin önünü açtığımızı herkes gördü.
Yataklarında zor durumda olan ve senden acil şifalar bekleyen kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, burada hizmet verecek olan kardeşlerimizi senin rızan çerçevesinde çalışan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden ayrılmayan
Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Gemliğimize hayırlı uğurlu olsun. Programımız burada sona ermiştir. Açılış törenimize teşriflerinizden dolayı teşekkür eder. Bir sonraki belediye hizmet programımızda görüşmek üzere, esenlikler.
Gemlik'in en çok ziyaret edilen haber ve yaşam portalı GemlikLife artık cebinizde. Google Play ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz.